Merhaba arkadaşlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an güzel Kahramanmaraş'ımızın Zeytin Ilıcası'na doğru gidiyoruz. Yanımızda yolumuza bize eşlik eden baraj gölü var. Bu manzarayı çekmeden edemedim. Çok güzel değil mi? Rengi, doğa, şu kuşların veya Ağustos böceklerin cırıltısını duyuyor musunuz? Bakalım zeytin ılıcası nasıl bir yermiş.
Kayalar.
Ne dedin hayatım?
Kayaların oluşumu baksana.
Evet, şu karşıdaki kayaların oluşumları, dağlar, manzara müthiş. Hava biraz sıcak ama. Böyle bir tak yapmışlar girişine Ilıca Kaplıcaları diye. Kahramanmaraş'ın sayfiye yeri. Denizi yok ama gölü, nehri ve kaplıca suyu, kaplıca havuzları olan apart otelleriyle dolu tesislerin olduğu bir yer. Daha doğrusu Maraş'tan, sıcaktan bunalanların kaçtıkları, serinledikleri sayfiye yeri. Maraş'a kaç kilometre mesafedeydi Mustafa?
50.
50 kilometre. Çok uzak sayılmaz bizim Şile kadar neredeyse. Çarşısında kasabı, manavı, fırını. Hemen burada yemeklerinizi verip yaptırıyorsunuz. Zümrüt Otel, pansiyonlar. Burası yayaya açık bir yol. Araca kapalı. Yerli biberler, domatesler, salatalıklar çıkmış mis gibi. Kavunlar. Ballar, tereyağları. Şeftali 20. Domates ne kadar?
Domates 13 lira köy domatesi. 12 lira da normal domates. 9 lira da bu ablası bana.
9 lira. Çanakkale.
Geçemiyorum.
Hediyelik eşyalar, havuzluk eşyalar, lokantalar, pansumanlar, pansuman diyorum, pansiyonlar. Tipik bir sayfiye yeri. Böyle ayrıca hamamlar da var.
Bayan erkek ayrı.
Burası bayanlar girişi ve 17 liraymış. Havuzu ve hamamı var. İçeri girince tabii çekim yapamıyoruz. Tüm gün 17 lira tüm gün. Sabah? Sabah 5'te. <laughs> Bayağı erken. Maraş'a geldiniz. Belli olsun tabii dövme dondurmadan.